<laughs> Dans et. Evet arkadaşlar merhaba. Uzun süredir size video çekmiyorduk. Artık Batuhan geri döndü. Bugün gene oyun oynuyoruz. Sizinle birlikte bir oyun oynayalım dedik. Ama Batuşko önce size bir dans videosu çekmek istedi. <laughs> Peki bize şarkı söylemek de ister misin?
Hayır.
Hayır. Söylemeyecek misin? Bir gün öyle bir video çekelim. Bildiğimiz şarkıların videosunu çekelim.
Hayır.
No. Peki o zaman bugün ne oynuyoruz?
Yapıdak. Bunlar.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Bugün insaat yapıyoruz.
Yapıdak yani.
Ne?
Yapıdak.
Yapıldak ne be?
Yapıdak.
Yapıldak. Bugün insaat yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Batuhan'ın. Evet geri geldi. Batuşko'nun oyuncaklarıyla Batuhan kepçeleri, vinçleri, traktörleri çok sevdiği için biz sürekli bunlarla oynuyoruz ve size gösterelim bakalım şimdi. Batuhan kaç tane kepçem var?
Dört.
Bakalım sayalım mı?
Beş.
Burada bir tane var. Vinç. Evet.
Üç.
Burada bir tane var. İki. Kepçe. Burada bir tane var. Üç. Ondan sonra burada bir tane var.
Dört.
Dört. Burada bir tane var.
Beş. Altı.
Beş. Şu anda beş tane. Ama eminim ki daha da vardır.
Yedi.
Onlar şeyde olabilir. Kum eşyalarımızın orada değil mi? Şu anda bir, iki, üç, dört, beş tane var. Şimdilik beş tane var. Biz de bu inşaatımızı yaparken nelerden yararlanıyoruz? Tabii ki de kule eşyalarımızdan, küçük ahşap eşyalarımızı aldık. Batuhan da bize şimdi bu teyzesinin aldığı dozeri gösterecek ve nasıl çalıştığını, nasıl insaat yaptığımızı size göstereceğiz. Hadi bakalım Batuhan göster. Bu uzaktan kumandalı bir dozer. Böyle oradan kumandası var. Batuhan öyle idare ediyor. Şimdi getir bakalım. Bunlar bizim ahşap bloklarımız ve ahşap blokları alıp hemen inşaatımıza başlıyoruz. Başla bakalım. Evet. Hmm. Evet. Aşağı doğru indiriyor onu Batuhan şimdi. Operatörümüz Batuhan Hatı. Biraz daha aşağıda olması lazım Batuşko. Biraz daha indir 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 indir. Tamam. Süper. Şimdi onları biraz birazcık şimdi ileri al sen dozerini Batuş. Ben de buradan kepçe yardımıyla onun içine bunları atmasına yardım ediyorum. Şimdi bakın bir tane blok aldık. Şimdi götürüyor vinç operatörümüz. Devam et. Buraya taşıyalım.
Evet. Şimdi bırak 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 bırak. Ben de kepçemle yardım edeyim sana. Ver dostum. Ben içindekileri alırım. Hmm, bip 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 bip. Evet. İlk parçamızı getirdik arkadaşlar. Şimdi devam edelim Batuhan. Hadi öbür blokları da getirelim. İnşaatımızı tamamlayalım.
Bak bırak.
Şimdi oradaki dozerimizi getir. Evet. Ben de mesela bu kepçeyle nasıl yapıldığını size gösterebilirim. Burada üç tane tuşumuz var. Hepsi farklı ses çıkartıyor. Mesela Batuhan'ın yanına giderken böyle ses çıkartıyorum.
Bana yol versene.
Efendim oğlum?
Yol.
Yol mu? Tamam, sana yol açıyorum hemen. Devam et. Buraya bırakıyoruz, buraya. Blok parçalarımızı orada bırakıp ve sonra orada bir kule yapacağız. Evet. Şimdi sıra Volvo kepçemizde. Bak Volvo kepçemiz geliyor Batuhan. Ben geldim. Bir tane de Volvo kepçeyle alabilir misin? Küçük olanla mı alacaksın? Ama onlar galiba çok küçük. Ay, benim kepçemin içine mi koydun?
Evet.
Teşekkür ederim ya. Ne kadar tatlışkosun. Ama düştü galiba. Şöyle yapalım. Ondan sonra kaldırıyorum. Bip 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 bip. Buraya bıraktım. Şu anda tam üç tane bloğumuz var burada Batuhan.
Ben de geldim.
Evet, sen de bence en çok sen alabiliyorsun. En güçlümüz sensin. Devam et.
Versene bana.
Ne oluyor arkadaşlar? Burada kavga mı ediyorsunuz yoksa?
Bana versene kepçe. Bana versene.
Ha, buradaki bloğu mu istiyorsun? Tabii ki sana veririm. Hemen veriyorum bak.
Ben doldurdum ya.
Al bakalım. Verdim dostum. Allah! Kaza oldu. Devam, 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 devam. Buraya döküyoruz. Evet. Buradan da küçük bir kepçe yardımı gerekiyor. Hemen küçük. Bu da pars. Gelsin. Ben alıyorum bunu.
Tamam.
Aldım. Bip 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 bip. Tamamdır, bu bloklar tamamdır dostum.
Geldi sana dostum.
Birazcık da ben alayım dostum. Bu mu alsın? Truck King. Bunun üstünde Truck King yazıyor. Yani bu traktörlerin kralı demek. Üstüne bir sürü koydum dostum. Birazcık kaldırabilir misin?
Birini sana verdim.
Aa, düştüler gene. Gene koyalım mı? O zaman şimdi şöyle yapalım. Bundan mesela içine yardım edelim. Dur, ben bununla koyacağım. Koyuyorum. Dit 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 dit. Olduğu kadar. Bir tane oldu galiba. Şimdi geliyorum. Hmm.
Yakaladım burada.
Buraya döktüm. Şimdi bir şey göstereceğim ben size arkadaşlar. Bu şeyin, dozerin burada motoru var bakın. Motorun arızalandığı zaman Batuhan bunu tamir ediyor. Değil mi?
Ben kule kalmış.
Kocaman tekerlekleri var.
Bir kule kalmış.
Truck power. Evet.
Lütfen çekilsene.
Çekildim. Evet. Ben de buradaki küçük bir şey olarak, kepçe olarak bunları buraya ittiriyorum.
Getirdim taş.
Efendim?
Taş getirdim.
Evet, taşları buraya koydum. Şimdi bunlarla biz bir kule yapsak mı?
Bir tane daha var ama.
Yo, aldım onu ben. Bence son kez bir tane daha öyle blok getirelim ve kulemizi yapalım artık. Let the construction begin. Tamam mı? İnşaatımız başlasın. Buraya getir. Buraya getir dostum. Ben senden alayım. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Tamam mı? Yapalım mı artık kulemizi?
Evet.
Dozer, sen arabanı park et orada, bir soğumaya al kendini. Sen de gel Batuhan Atır. İnşaatçı. İnşaatçı Batuhan Atır.
Geldim.
Hadi burada bir kule yap bize bakalım.
Hı.
Şu kutunun üstünde bir kule var bak mesela. Bunun gibi bir kule yapalım mı?
Olur.
Ama devrilebilir.
<laughs>
Şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Başla.
İkimiz yapalım.
Birlikte mi yapalım? Tamam, annen yardım etsin sana. O zaman şöyle koyalım bir tane blok. Koydum. Evet, onlardan koy bence. O kalınlardan koy. Altı sağlam olsun. Temeli sağlam at. Evet. Tamam. Aferin. Üstüne böyle ince bir çubuk koyabilirsin. Şöyle biraz yakınlaştıralım o zaman. Tamam. Güzel oldu ha. Beğendim. Sen beğendin mi?
Koydum.
Evet. Devam et.
Koydum.
Müthiş. Ama şöyle ben biraz anne düzenlemeler yapsın, tamam mı? Ben de mimar olayım. Sen de inşaat mühendisi ol.
Olur. Üçgen nerede?
Burada var bir tane üçgen.
Burada.
Orada da mı var?
Hı?
Tamam. Vay, çok güzel bir tasarım yapıyorsun galiba. Bence benziyor. Evet. Mesela ben de bir parça koyacağım. Şu uzun parçayı koyabilir miyim?
Ne?
Şunların üstüne koyacağım şöyle.
Güzel.
Güzel oldu. Evet, buraya da bence bir tane üçgen koy.
Ne?
Bak ama şu üçgenleri şöyle yan koy bence.
Evet.
Çatı gibi dursun. Bak şöyle. Benim gibi koysana sen de. Oraya değil. Şuraya koy. Evet. Ben mimarım ya, biraz ele atıyorum. Şimdi güzel bir tasarım olsun yani. Güzel bir tasarım yapalım. Evet. Şimdi şu şeylerden Batuhan. Silindirlerden bul. Silindirlerden. Aynen. Onlardan böyle iki tane koy şöyle.
Ben şimdi o silindiri buldum hemen de.
Evet, hemen ondan da koy. Aferin sana. Çok güzel oldu. Tamam. Evet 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 aynen. Kulemiz uzuyor arkadaşlar. Bakın. Az kaldı. Batuhan bakalım bunu devirmeden ne kadar uzatabilecek.
Ya ben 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 bence başka yapmadım.
Jenga gibi. Yapmayalım mı?
Başka.
Olur. Arkadaşlar bakın inşaatımızı tamamladık.
Başka da başka daha yapmayalım bunu ya.
Bence de böyle çok güzel oldu. Sence?
Deviri daha büyük olacak.
Evet, biz zaten yapıyoruz, hep devriliyor. Değil mi? Şimdi biz oyuncaklarımızla böyle çok güzel oynuyoruz. Bakın siz de traktör vinçiniz varsa bizim gibi bloklarla oynayarak inşaatçılık oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli değil mi? Herkese öpücük gönder. Bay bay.
Bir daha.
Bir daha bir daha bir daha sonsuza kadar yapalım mı? <laughs> Hadi öpücük gönder. Görüşürüz.